Afiyetle bir de bunun tadıyla tatlanalım. Güzel bir sunum yapalım. Ananas diyorlar. Biz de onu bir güzel bakalım, keselim nasıl kesiliyorsa. Herhalde normal şöyle kesilecektir. Şuradan şöyle bakın. Portakal gibi. Biz de bunu dilim dilim dilimleyelim bakalım. Şöyle şuradan itibaren alalım. Üzerindeki kabuklu kısmını atıyoruz. Ondan sonra portakal gibi kısmını yiyeceğiz. Bir de şuradan bu kısmını koparalım. Evet. Bekletmeden yemek gerekiyor. Biz biraz bunu beklettik veya geç aldık. İnşallah bozulmamıştır. Evet, bu şekilde şöylece buradan kereviz gibi bunu soyuyoruz. Biraz uzun bıçak kullanmak gerekiyor. Meyve bıçağıyla yapalım dedik. Evet, şapır şapır suyu akıyor mis gibi. Evet, bu şekilde aldık. Şimdi bunun şu bozuk gibi gözüken yerlerini artık keselim. Buralar biraz bozulmaya yüz tutmuş gözüküyor. Evet. Şöyle orta kısmı da sap kısmı da biraz rengi değişik. Bunu da alıp atalım. Evet, güzel. Geri kalan kısımları. Evet, yumuşacık. Biraz ayvaya benziyor. Yumuşak yumuşak şekliyle böylece bir tropikal meyveyi de denemiş olacağız.
Değişik sunum şekilleri vardır. Biz de böyle yapıyoruz. Daha güzel kare kare veya ince uzun şöyle yapılabilir herhalde. Bir dahakine daha güzel sunum, daha güzel, daha da hoşumuza giderse bakalım yaparız diye düşünüyorum. Bakalım tadına bakalım gari. Hmm. Evet, müthiş bir güzellikte tadı var. Dediğim gibi bunun da mutlaka güzel bir sunumu, güzel bir şurubu yapılıyordur. Böyle de yenebiliyordur. Gerçekten güzel bir ürün ve güzel bir tadı var. Afiyetle yedik. Ananasımızı da böylece tatmış olduk. Değişik meyve tatları var. Bu da buna has bir meyve olmuş oluyor. Afiyet bal şeker olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Dediğim gibi pişmiş bir ayva kompostosu gibi görünümü var. Lezzeti güzel. Hoşuma gitti. Sizler de böyle bu ananası cebinizin imkanları ölçüsünde değerlendirebilirsiniz. Afiyetle yiyin. Evlatlarınıza, aile fertlerinize bunun tadını da lezzetini de sizler de tattırın derim. Teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağ olun, var olun. Afiyetle kalın.